Müşrikler. Ama Allah'ın yaratıcı olduğuna inandıkları halde hükmünü, şeriatını kabul etmiyorlardı. Allah'tan şeriatıyla yönetilmek istemiyorlardı. Onlar da zaten o yüzden laikliği benimsedikleri için hani o müşrik zaten o demek hani laikler de müşrik oluyor o yüzden. O kafada hani. <laughs> Laikler de demiyorum hani din devlete karışmasın, Allah'ın şeriatını istemiyoruz hani. Onlar da o yüzden müşrik oluyor zaten. Bak örnek veriyorum size bak. Ebu Cehil aynı kafadaydı şu anki laiklerle. Buradan anlayın arkadaşlar. Ebu Cehil Allah'ın Celle Celaluhu varlığını inkar etmiyordu. Yaratıcı olduğunu inkar etmiyordu. Şeriatını inkar ettiği için müşrik oluyordu. Siz de bu şekilde olmayın. Bak bir insan laikliği benimsiyorum dediği halde evliyse nikaha düşüyor. Hanımıyla yaptıkları zina oluyor. Onun evliliği kalmıyor artık bir insan laikliği benimsiyorum dedikten sonra. Dinden çıkıyorsun, kafir oluyorsun. Evliysen nikahın düşüyor. Öldüğün anda cehenneme gidiyorsun ebedi. Yani böyle bir şey var arkadaşlar. Aman dikkat edin bak bu laiklikle ilgili çevrenizdeki insanları uyandırın. Haberleri olsun. Müslümanım zanneder. Namaz bile kılabilir. Bak ben bazen namaz kılanlardan denk geliyorum. Adam laikliği benimsiyorum diyor. Anlatıyorum. Adam artık kendini öyle bir şartlamış ki <laughs> at gözlüğünü öyle bir takmış ki adama ne desen anlamıyor. Lan diyorum Peygamberimiz zamanında da böyleydi. Bak o adam da şirke düşmesinin sebebi bu. Adam yine anlamıyor. Arkadaş nasıl bir kafa yapısındasın? Nasıl bir şartladın kendini? Peygamberimize mi iman ettin? Allah'a mı yoksa sen beni kurtardı dediğin adama mı tapıyorsun haşa? Allah böyle diyor. Peygamber böyle diyor Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Yok diyorsun. Onlar öyle diyese de bu adam böyle dediyse, beni kurtardıysa o ne dediyse odur. O getirdiyse bir şeyi onda yanlış olamaz. Sen nasıl bir tipsin? Nasıl bir şeysin sen ya? Kafan mı güzel senin? Allah Teala böyle buyuruyor. Peygamberimiz böyle duyuruyor. Sen hala diyorsun ki yok. Ben böyle gideceğim. Gidebilirsin güle güle. Anlattığımız halde, doğruyu duyduğun halde gidiyorsan hayatta bol şans. 35 dakika olmuş. Devamı reklamlardan sonra diyoruz. Güzel bir espriden sonra. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Bazılarınız bana kızıyor olabilir. Bazılarınız seviyor olabilir. Bilemiyorum ama ben samimi olduğuma inanıyorum. İnandığım gibi konuşuyorum. Kafamdan ben böyle algıladım deyip de konuşmuyorum. Dinimiz ne buyuruyorsa, Allah Teala ne buyuruyorsa, Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne duyuruyorsa, alimler 1400 senedir bize ne aktardıysa ben onu söylüyorum. Kafamdan böyle anladım deyip, böyle algıladım deyip de yorum yapmıyorum ben. Bana kızan kızabilir, seven sevebilir. Herkes kendi bilir. Allah Teala razı olsun bizden yeter. Tabii ki hayır dualarınızı isterim. Kimseden de tabii ki hemen düşman olsun istemem ama doğruyu konuşan dostu da oluyor, düşman da. Kadir Mısıroğlu rahmetli. Dostu da var, düşmanı da. Cübbeli Ahmet Hoca dostu da var, düşmanı da. Peygamberimiz dostu da var, düşmanı da. Onun bile varken bizim olmayacak mı? Tabii ki olacak doğruyu konuştuğun zaman. Bazen en yakının düşmanı oluyor. Abin düşmanı olabiliyor, ablan düşmanı olabiliyor. Sen onun doğruyu söylediğin halde seni sanki düşman gibi görüyor. Sen onun iyiliğini istiyorsun, seni düşman gibi görüyor. Bilemiyorsun arkadaşlar. <coughs> Peygamberimiz Ebu Cehil'in kötülüğünü mü istedi de düşman oldu ona? Amcasının kötülüğünü mü istedi de düşman oldu? Demek ki bazı insan sen iyiliğini istesen de o farklı bir kafa yapısındaysa seni düşman gibi görebiliyor.
Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Beğendiyseniz paylaşın ki daha fazla insanlar ulaşsın arkadaşlar. Bir paylaşmayı çok görmeyin bak. İnsanlar ulaşsın. Sen kendin bunları söyleyemiyorsan çevrendeki insanlara en azından paylaş ki duymasına vesile ol. Benden paylaşmıyorsan git başka bir hocadan paylaş. Yeter ki paylaş yani. Ben kendim böyle beni çok izleyen olsun diye demiyorum. Ehl-i sünnet düzgün konuşan aynısını, yani aynısını derken yani doğruyu konuştuğuna inandığım bir hoca varsa o da aynısını konuşacaktır zaten. Ben kafamdan yontmuyorum diyorum size. Paylaşın, insanlar görsün, doğruyu öğrensin. Bak iman sövmesinler. Bir insan hidayetine vesile olalım, doğruyu öğrenmesine. Hadi arkadaşlar, selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.